Evet sevgili izleyiciler, cümleten selamun aleyküm. <clears throat> Tekrar hayırlı günler, hayırlı vakitler. Enfal suresi 9. bölüm 20. ve 27. 29. ayetlerin meal ve tefsiri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 20. ayet. Ey iman edenler! Allah ve Resulüne itaat edin. Söylediklerini işittiğiniz halde ondan yüz çevirmeyin. 21. Duymadıkları halde duyduk diyenler gibi olmayın. 22. Allah katında canlıların en aşağı derecede olanları sağır, dilsiz ve düşünemez olanlardır. 23. Allah onlarda bir hayır görseydi elbette kendilerini işittirirdi. Eğer işittirseydi yine reddedecek, yüz çevireceklerdi. Yine reddederek yüz çevirirlerdi. 24. Ey iman edenler! Sizi hayat verecek şeylere çağırdıklarında Allah ve Resulünün çağrısına koşun ve şüphesiz bilin ki Allah kişiyle kalbinin arasına girer. Unutmayın ki onun huzuruna götürüleceksiniz. 25. Sadece içinizden zulmedenlere dokunmakla kalmayacak olan fitneden sakınınız ve biliniz ki Allah'ın cezası şiddetlidir. 26. Bulunduğunuz yerde önemsenmeyecek kadar az olduğunuz, insanların sizi kapıp götürmelerinden korkar halde bulunduğunuz zamanı hatırlayınız. O durumda Allah size sığınacak yer verdi. Yardımıyla sizi destekledi. Size güzel rızıklar ihsan etti. Umulur ki şükredersiniz. 27. Ey iman edenler! Allah ve Resulüne karşı hainlik etmeyiniz. Size bırakılan emanetlere de bilerek ihanet etmeyiniz. 28. Mal ve çocuklarınızın sizin için birer imtihan olduğunu ve büyük mükafatın Allah katında bulunduğunu biliniz. 29. Ey iman edenler! Allah'a saygıda kusur etmezseniz o size bir temyiz kabiliyeti verir. Kötülüklerinizi örter ve sizi bağışlar. Allah büyük lütuf sahibidir. 29. ayeti tekrar okuyoruz. Ey iman edenler! Allah'a saygıda kusur etmezseniz o size bir temyiz kabiliyeti verir. Kötülüklerinizi örter ve sizi bağışlar. Allah büyük lütuf sahibidir. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri.
20 ve 23. ayetlerin tefsiri. Bedir Savaşı Allah ve Resulüne itaat etmenin hayırlı sonuçlarını göstermişti. Bu vesileyle müminlere itaatin önemi hatırlatılmakta, bilindiği ve duyulduğu halde ilahi emirlere uyulmamanın tehlikeli akıbetine dikkat çekmektedir. İnsan dışında yeryüzünde hareket eden, dolaşan canlıların en aşağı derecede olanları sağır, dilsiz ve akılsız olanlardır. Gözlerinin gördüğü, kulaklarının işittiği gerçekler üzerinde akıl yormayan, yeterince düşünüp doğru kararlar ve davranışlar için bunlardan yararlanmayan kimselerin, özellikle müşrikler ile münafıkların durumu sağır, dilsiz ve akılsız olan hayvanların durumlarına benzetilmiştir. Çünkü duyu organları ve aklı olmayanlarla bunlara sahip bulundukları halde amaca uygun bir şekilde kullanmayanlar arasında elde edilen sonuç bakımından fark yoktur. Kulların karar ve fiilleri iki irade ve gücün birleşmesi sonucu vücuda gelmektedir. Biri Allah'ın mutlak ezeli, ebedi, iradesi ve gücü, diğeri ise onun kullara bahşettiği, onları imtihana tabi tutmak üzere diledikleri gibi kullanmalarına izin verdiği beşeri irade ve güç. Kul, kullanımı kendisine bırakılmış bulunan iradesiyle mümkün olan şıklardan birini tercih edince Allah da onu tercih murat etmekte. Yaratıcı gücüyle kulun gücünün etkisine imkan vermekte. Fiilin meydana gelmesini sağlamaktadır. Allah zaman ve mekan sınırlamasına bağlı olmaksızın her şeyi bildiğine göre zaman ve mekana bağlı kulların bir gün gelip belli bir kararı alacaklarını ve kararlarını fiile çevireceklerini de bilmektedir. Ancak Allah'ın ezelde bilmesi kullara mahsus zaman, mekan, bilgi ve irade sınırları içinde karar almalarını ve yapıp etmelerini belirlemekte. Onları belli bir karara ve fiile mecbur kılmaktadır. 23. ayet bu iman ve vahiy bilgisi çerçevesinde yorumlamak gerekirse şu sonuca ulaşabilir. Müşrikler, münafıklar ve diğer inkarcılar kendi serbest iradeleriyle Allah'a ve Resulüne muhalefet yolunu seçmişler.
Peygamberlerin Allah'tan alıp tebliğ ettikleri gerçeklere kulak vermemişler. Bunları duydukları halde hiç duymamış gibi davranmışlardır. Allah da imtihan kuralının bir gereği olarak onları zorlamamış. Neyi yapmak istiyorlarsa ona imkan ve izin vermiştir. Onlarda bir hayır görseydi elbette kendilerine işittirirdi. Yani onlar iyi ve doğru olanı benimsemek ve yapmak isterselerdi elbette Allah bunu dileyecek, buna izin verecek, engellemeyecek ve üstelik bundan hoşnut da olacaktı. Fakat onlar şirki, inkarı ve zulmü tercih ettiler. Allah iradelerine müdahale etmeden doğru ve iyi olanı işittirdiği halde böyle bir yolu seçtiler. Peygambere karşı çıktılar. Kendi bildiklerini okudular. Evet sevgili izleyiciler, Enfal suresi 9. bölümü tamamladık. 10. bölüme kadar esen kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın.